Kıymetli dostlar, yeni bölümümüze, yeni bir videomuza hoş geldiniz. Sponsor pindirimden indirimli, güvenli ve kolayca alışveriş yapabilirsiniz. Aynı zamanda Metin 2'ye kayıt olmak istiyorsanız da kayıt linkimiz var. Subaton'dayız, hala devam ediyoruz. Bugün 2 hafta oldu. 2 hafta Allah'ın her günü yayın yaptım ben 15-16 saat. Herhalde bir gün video kaçırdık, bir gün biraz content az çıkardık ama devam ediyoruz inşallah. Beğenilerinize, hype puanlarınıza, yorumlarınıza talibiz efendim.
Hadi başlasın.
Dostlar, suramızdan bir özet verelim. Valla surayı büyük yere bırakmak gerekiyor galiba. Yani burası çok verimsiz çar. Şampiyon 4 3 küp ama yani level desen çok verimli level kasmıyor. Bir şey kasıyor desen yani ham maddeler biraz harcamıştık. Çok kötü kasmamış ham maddeleri de. Aşırı iyi de kasmamış abi. Orta seviye kasmış. Ya durumları bundan ibaret. Mor parçalar, kırmızı parçalar, sarı parçalar bunlar önemli. Ama yani hepsinin de aşırı yüksek olmadığını görüyorsunuz. Bu kusursuz şeylerden, kolyelerden onu deneyebiliriz abi. Çarı indireceğim. Bu çarın lanet kitabı bitiyor bugün. Lanet kitabını... Aa, 2 saati var daha varmış ona. Çarın lanet kitabını bitireceğim. Ondan sonra buz topu var. Şeytan hatırası var. Lanet şey. Zelkova çok önemli. Zelkova bitse çarı bu büyük yere bırakırım ama uğraşacağım büyük yere bırakmak için. Arkadaşlar kolye sandıklarını açalım. Nerede? 13 tane kolye var. Hadi bakalım, bismillah diyelim, açıyoruz. Bir çift tamlık kolye çok deli para eder. Argos dişi, troll. Kolye çıkmadı henüz. Bir tane kolye çıkarabildik. Bunun asıl bileziğinden iyi bilezik çıkar da. Yani gördüğünüz gibi hiç çıkmıyor ki abi. Gece jeti kolyesi geldi bir tane. Tüyü geldi. Sis jediti. Madalya. Bunun herhalde bilekliğini açmamız lazım bizim abi. Yani küpeden iyi küpe çıkıyor muydu? Gece jediti. Çürük çekirdek. Çürük çekirdek. Kutsama. Soğutma. Gece jeti. Bunun bilezikten iyi çıkıyor da işte bilezik de yok elimizde. Bu da maalesef tek tamlık. Ama tabii vit olduğu için yani zor satar yine de. Öyle işte. Durumlar bu şekilde, yine çıkmadı efendim. Maalesef ki gece jeti çıktı. Arkadaşlar Zodiac'ın daha çok vuracağını, Zodiac'ın daha çok hasar ekleyeceğini biliyorum. Fakat yani uğraştık Zodiac'a ve 20-30 won arada bir para yedi. Ve şart değil abi hani Sura'yı o kadar güçlendirmek. Runik deneyeceğim. Runik için yani çift yerli bir runik istediğim için Muho'dan başlıyoruz. 1'de 0 at yere. İnşallah buradan bir 9 runik çıkarırız. 9 Muho çıkarırız. Henüz 7 olan yok. Biraz tatsız başladı. Ne yalan söyleyeyim. Bu ne oğlum? <laughs> Tatsız başladı. Allah Allah. Var bayağı olasılığı ama. Evet. Arkadaşlar planladığım gibi olmadı pek. Ne yalan söyleyeyim. Buradan biraz 8 olur, 9 falan olur gibi düşünüyordum. Hazır alalım olmadı. <laughs> Bir won harcadık buraya. 2 wondu zaten 9 muho. Ben hiç bu kadar kötü beklemiyordum.
Dostlar bu tekrar canım bu çarkı çekti. Açıkçası ne yalan söyleyeyim. Yani bu çarka tekrar girdim. Üçüncü kattaki ürünler çok iyi. Metaldir, antikadır, ritüeldir. Alt kattan bu kattan da şey gelebilir. Kaykay gelebilir. Bir deneyeceğim bakalım. İnşallah bizim için güzel verimli bir kat olur. Arkadaşlar bir ritüel geldi. Çarka girdik. En üst kattayız. Şu ana kadar bir ritüel, bir alev, bir de ne geldi efendim? Bir iki bir şey daha geldi de. Ya şu yanlarda da çıkıyor biliyorsunuz bu tarz ürünler. Şunu verme ya. Abi çok kötü ya. Vallahi Tec orada çok kötü oldu. Bir yana oydu, bir yana oydu. Hadi bakalım ben yine güzel lootlar da size göstereyim. Bu çarkı herhalde bir daha döndürmeyiz, bilmiyorum. Ritüele gider misin? Eyvallah eyvallah. Ritüel 2 oldu. Hadi döndürelim. Güzel geldi. Size gelmiş olsun. Burada antika artı nazar görüyorum tablonun altında. Bir anda hız kesti ürün. Aa. Bir anda hız kesti, gördünüz mü? O herhalde oraya gidiyorum dedi. Hızı kesiverdi bir anda. Arkadaşlar beyaz kanat geldi. Asla zarar gelmez. Yani bu beyaz kanatlar çok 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 kıymetli. Hiç hor görmemek lazım. Ya daha sık geliyor artık. Hani Goblin'den falan filan da elde ediliyor da yine de bilmiyorum, kötü değil. Arkadaşlar çarka valla bir 7-8K arası bir epimiz gitti. Ciddi miktarda bir ep gitti. Hidra yüzüğüyle kapanışı yaptık. Burada şu an anahtarda bekliyorum bu arada. <laughs> Çünkü yankım gelecek. Anahtara da az kaldı. Çok da az kalmadı da var işte. Bakalım neler gelmiş o kadar epe. En son Hidra yüzüğü gelmesi lazımdı. Dur yenilikte görelim Hidra yüzüğümüzü. Hidra yüzüğümüzü işlememiş. Niye işlemedin? Dur bu işlesin. Bakalım neler almışız dostlar. 7-8 KP. Ben size bittiği yerde bitti diyeceğim. Burada bir ikili metal göze güzel geliyor. Siz de bakarsınız. Tabi ciddi miktarda bir ep var burada. Yani onu da söyleyeyim. Değerli mi? Değerli ürünler var tabii ki. Nasıl oluyor bu tur? Bitti mi lan? Yok bitti mi? Anlamadım ki. Bitti ha. Bu kadar mı lan? Ne kadar az ürün var. Kaç metal var abi? 7 metal olması lazım. 2 ritüel. 2, 4, 5, 7 metal var. 2 ritüel var. Hesap sizde. Arkadaşlar bizim ayakkabıdan daha elit bir ayakkabıya geçiyorum. Yani 10 ok fazlası var. Yani 10 ok blok da az değil anasını satayım. 10 saldırının biri. Hani zaten EP kritiği var, üstüne 10 ok var. 6-7 eklemeye kadar bile kaliteli olduğunu düşünüyorum. 6-7 bile eklenir diye düşünüyorum. Şimdi bunu 6-7 ekleyeceğim efendim. Hem zehir kanama gelebilir hem STR gelebilir. Zifona reisime de teşekkürler. Onlardan çok alışveriş yapıyoruz. Mavi parça ucuzdur herhalde. Arkadaşlar bir takas daha yaptık yine Lucifer'dan. Bir tane Yakut geldi 6'da 6, onu ben şimdi takaslarım. Bu da takmalık, ben onu da takaslarım. Bunların hepsini takaslarım. Bir tane Onyx geldi. Bu takmalık değil, bunu takaslayamam. Böyle bir ürünler geldi biraz. Efso'dur, mırttır, zırttır. Şimdi biz neler neler vereceğiz. Arkadaşlar kardeşimize de verdik ürünleri. Bunların yanı sıra diğer verdiklerimi gösterdim mi? Bir de çok güzel kolyem vardı ya benim burada, çift tamlık. Çift tamlık çok güzel kolyem verdim. 5 patron 5, 20 büyü STR, 2000 EP, 10 kritik, 10 delici, 5 bayılma. Çok güzel kolyem gitti. Diğer ürünler hani bir tık bu gitti hoca, bak bu. Toplam verdiklerimizi gösteriyor. 100 STR çok elit bu tiryakisine. Bu da bir tık öyle bir ürün. Bu 40 büyü STR direkt yarılı ya 11 yarı 40 büyü STR. Bu da hem 31 buz 5 savunma, bu da güzel.
Bu da işte elit olan da bu abi. Delici, bayılma, HP, kritik falan filan. Hayırlı uğurlu olsun. O da bize şöyle fındık fıstık simya falan verdi. Arkadaşlar elit bir item alıyoruz şamanımıza. 40 büyü STR, 5 saniye rüzgarın gücü, 15 ateş, 15 rüzgar, 15 şimşek, Dragon bejli. Onda absorbesi var. Yani bayağı bir teklif verdik de ben de yiyeceğini düşünüyorum. Çok elit bir item olduğunu düşünüyorum itemin. Nihai bir itemdir. Dragon kafalı. Ya tabi şey var. Balator'dan kask mask geliyor da abi zor o işler. Nereden baksan bir yıl var Balator artı 15 kaskına. Çok elit diye düşünüyorum. Bir de arkadaşlar 6-7'si de biliyorsunuz rüzgar gücüyle büyü STR çalışır. Yani bu rüzgar gücü olması buz ve şimşek olmasının önemli değil diye düşünüyorum. Ya Ali'cim hani yankı var. Berserk'le vurabilirsin diyebilirsiniz. Yani her zaman Berserk'le vurulmuyor hoca. Az önce gittik mesela anahtara. 7-8K bej yediğimiz oldu. Bilmiyorum abi. Keyifli bir item. Oturacak bir item. 3 element her yerde kullanırsın gibi düşünüyorum. Hayırlı olsun çarımıza. 6-7'si de hoşuma gitti açıkçası. Arkadaşlar yeni aldığımız kirini 6-7'ye koymuştuk. İnşallah geçmiştir. Başarıyla eklenmiş. Birinci ve üçüncü eklenen bonus. Şimdi bunun 6-7'sinde yani bunda şöyle bir durum var. Birçok şey gelebilir açıkçası. Zehir kanama gelebilir. STR gelebilir. Çarımın üstünde 6-7 var mı diye bakıyorum da yok. Bakalım ne gelecek. Kutsama alalım. Çarda göremedim. STR olabilir. Bakın şunu da unutmayın. Zehir kanama gibi bir şeylere de kalacağım. Çok ekstra bir şey aramıyorum. Ama tabii inşallah hani STR'li bir zehir kanama en güzeli olur abi. Bu arada 3. eklenen ve 1. eklenen bonus da dandik oranlarda gelmiş. 4 geldi. Kanama mesela. Kanama ve 4. eklenen bonus. 4'te ne var bunun? Ok var. Yani item ne oldu? 12 ok oldu. 2 kanama oldu. Bir düşüneyim chatimle birlikte. Arkadaşlar kalacağız. Hem 6'sı hem 7'si işimize yarıyor. Yani şöyle 6-7'den 2.5 ok aldık. Bir de kanama aldık abi. Ben zaten istediğim şey böyle bir şeydi. Çok masraf etmeden bu şekilde halletmekti. Şimdi buna bir artı basmaya girelim. Bir 8 yapmak istiyorum. Ondan sonra yeni ayakkabımız artık bu olacak. Dostlar bir de kilinin artısına giriyoruz şu an. İnşallah hallederiz. En azından artı 8 olsun. Yani bloktur. Alicim aşırı dünyanın bloğu değil diyeceksiniz ama en azından bloktur abi. De keşke geçse. Yani geçebiliyor aslında. O da bir olasılık. 8'e de demirci atalım. Ah be, ne güzel gidiyordu değil mi? Parça mı acaba olay? Neyse biraz biz uğraşalım bu itemle. İnşallah halledeceğimi düşünüyorum. Arkadaşlar suramızın lanet kitabını bitirdik. Şimdi Huang Tapınağı'na gidip onu halledeceğiz. Gitmişken tabii ki şamanınkini de bitireceğim. Lanet güzeldir. Ufak ufak güçleniyoruz. Bunları çıkarayım da ürünleri gitmesin. Bununki bitmiş zaten. Aga be, çok üzücü duruyor. Arkadaşlar saldırımızı hızımızı verdi sağ olsun reis. Allah, bu görevi ben niye aldım ya? Kurt karaciğeri falan nefret ederim o görevden. Şimdi arkadaşlar fişimizi değiştireceğiz. Bir de kirinimizi değiştireceğiz. Yeni kirinimizi alacağım. Bunu pazara atacağım.
Biliyorsunuz bir kirin yaptık. Ekstra şu an 12.5 ok kazanacağız ve kanama saldırısı kazanacağız. Bizim için önemli şeyler. Yeni kirine geçiyorum. Fişimi de değiştiriyorum bu arada. Yeni fişe de geçeceğim. Onu da şimdi bizim kostümcü abla var. O sağ olsun halletmiş. Buradan hemen o ticaretimizi de yapalım. Kirine artı 8 basamadım. 5-6 kere denedim de olmadı. Sağlık olsun deyip saldım. Buradan hem kanama geldi abi bize. Hem kritiğimiz HP'miz eksilmedi. Hem de ekstra 12 ok geldi. Bence bayağı bir güzel oldu bu yeni itemden. Şimdi de şu fişi de gidiyor. Fişi de değiştiriyorum. Şey yapacağım. 10 yarı 15 oka geçiyorum. Bayağı bir güçlenecek çar. Arkadaşlar bir de fiş alıyoruz. 10 yarı 15 ok. Bizim fişimizi veriyoruz. Bizim fişimiz de kötü değil. Güzel bir fiş. 10 yarı 1000 EP 20 şeytan. 4 tane de yakut veriyoruz antika. Dediğimiz gibi suramıza çok yarayacak bir ürün. Teşekkür ediyorum ablama da sağ olsun halletti hemen. Bu kirini satacağız efendim. Bu fişe de geçelim. Muho'ya paralar ziyan edince hazır aldım abi Muho'yu. Ne yapayım? Buna şimdi güzel bir efsun arıyoruz. Zehir kanama çok kıymetli. 10 yarı. Delici kıymetli. Zeka kıymetli. Ya tabi 10 yarı ile birlikte gelmesi de önemli. Kolay bir iş olmadığını biliyorum. Bakalım ne olacak. Gazamız mübarek olsun. Arkadaşlar silah efsunlamak keyifli diye efsunluyorum gerçekten. 10 yarı geldi. 10 yarı 2 kritik. Çok kötü bir 10 yarı geldi. Bozacağım. Ya o kadar kötü de bir 10 yarı istemiyorum abi. Biraz bir göreyim yani. İnşallah güzel bir şeyle denk getiririz. Dediğim gibi zehir kanama güzel, delici güzel, zeka güzel, büyü hızı işe yaramaz. Yani ben gelince söylerim geldi güzel bir şeyler diye. Silah efsunlamak daha keyifli bu oyunda. O yüzden bayılma da güzel. Bayılma yarı delici çeviklik mesela güzelmiş. Bu da oranlarını tutması lazım. 10 delici 10 şeytan. Yarıyla birlikte gerekiyor dediğim gibi hepsi. Küçükken ben hep muharebe efsun atmayı hayal ederdim. O yüzden muharebe efsunlamak benim için birazcık duygusal bir şey. Ve sadece bir tane 10 yarı gördük. Dostlar Muho'muza böyle bir şey geldi. Ben bunu götüreceğim yukarı. Bayılma çünkü slotlara çok etkileyecektir diye düşünüyorum. Ve VS'de şu an en kritik birinci efsun bayılma. Yani bütün kombinlerde bayılma kombini giriyor VS'lere. Ve bunu ileride de tercih edeceklerdir. Alicim delici yok diyeceksiniz. Evet delici yok da ne yapayım abi, o kadar da elitine uğraşamam. Yani şu an bunu götürmek istiyorum. Çok aşırı şey atmadık. Çok aşırı efsun atmadık. Az da atmadık, çok da atmadık diyebilirim. Bunu götürelim şimdi. Triton'a çevirelim. Sonra artı basalım. Arkadaşlar Triton'umuz hayırlı olsun. Triton hoş geldin yuvana. Hoş geldin Triton.
Artık iş işten geçti. Bu bir Triton. Bundan sonra da bu Runik olacak. Üstümüzdeki artı basma ürünlerimiz böyle. Triton'un basımına geçelim efendim. Arkadaşlar biraz metal stokluyoruz. Büyülü metal. 1.2'den alıyorum. Çünkü metal şu elime bir para geçti. Zodiac bıçağımı sattım. 10 won aldığımız bıçağı 21 won'a sattık arkadaşlar. Ama yine de zarar oldu. Çünkü o bıçağı ben 10 won'dan fazla para harcamışımdır. Bu şekilde şimdi kardeşimizin parasını da verdik. 10 tane de metalimizin alımını gerçekleştirdik. Metal sayımız artıyor. Metalden zarar gelmez. Tritonumuzu da artı bir basalım. Arkadaşlar tritonumuzu şimdi taş temizleme işini kendi kendimize yapalım. Burada geçecek. Ana. Burada geçecek o zaman. Yapma la güzel oyunum. Niye böyle yaptın bize? Burada niye böyle yaptın? Taş bu geçiyor mu? Bu da geçmedi. Vay anana. Neyse olsun. Şimdi metal aldık da hala para var. Tritonumuzu bir taşlayalım önce değil mi? Dur taşlayayım ben bunu taş alıp. Bir yandan taşlayayım. Bir yandan da artı basayım. Arkadaşlar tritonu ısıttık biraz. Taşlarını hallettim. 8 olmadı. Pazarda basıyorum ürünleri falan biterse diye. 7 oldu. Triton sadece kutsamayla basılır arkadaşlar. Triton'a başka bir şey sürmeyin basarken. Sadece kutsama sürün. Artık 8 olur herhalde. 8 olmuyor item. İnat işi var itemde. Değil mi? 7 oluyor, 8 olmuyor. İnada mı bindi Triton'um? Allah Allah. Bu bir tane bir düşecek herhalde. Heh. Tamam uğraşalım biz. 9 denerken geleyim. Arkadaşlar biraz daha metal alıyorum. 8 tane daha aldım. Para olunca. Pazarda satış oldukça metale yoğunlaşıyorum. Adama dedim ki kanka dedim ben alırım. Haberin olsun dedim. O da tamam dedi. Arkadaşlar biraz uğraştıktan sonra tritonumuzun basımını gerçekleştirdik, artı 9'unu. Basımını hallettik. Şimdi bunu runikoloji sanatı dedim. Yani runiğini yapmamız gerekecektir. Runikini de yaptıktan sonra yola koyulacağız Allah'ın izniyle. Hayırlı olsun itemimiz. Runik, aslında runik kısmı daha zor. Enerji katmanı olsa da çok demirci yiyebilir. Reis'e geldik yine efendim. Nerede bizim emanet? Reisim sana zahmet ya. Allah razı olsun, eyvallah. Allah razı olsun. Şimdi geldik en çok omelli yere. Bu kadar enerjiyle bu 9 olur mu? <laughs> Olmaz tabi. Olmaz. Ben de biliyorum olmayacağını. Arkadaşlar stoklarımızı yaptık efendim. Runik kılıcımıza bir bakıyoruz. Selamünaleyküm diyoruz. Runiğimize 6-7'sini de ekleyeceğiz inşallah. 5 6 7 8. Ah be. Lan ne havalı oluyordu değil mi dostlar? Ya ne güzel olurdu ya. Ya niye olmadı? Kısmet niye olmadı o bize ya? Ya lütfen niye olmadın güzel oyunum lan? Lan ne güzel gittik 7 böyle 8 dedik hep birlikte heyecanlandık güzel bir şekilde. Heyecanımızı bir anda şey yaptık da ne güzel mutlu olmuştuk, keyiflenmiştik. Hadi Runik'im. Güzel Runik'im benim. Bebek Runik. Candır bu, candır. Tuh!
Niye tık yaptıysam tık yapacaksın değil mi önce? Önce tık. Devam. İnşallah 7 8. Bu sefer oldu. Bu sefer oldu. Bu sefer oldu. Aa. Hadi hadi bu sefer, bu sefer, bu sefer dur. Şöyle gelsin efendim. Şöyle. Bismillah. Tık. Enerji bitti. Evet, enerjiyi bitirdik. Demirciyi de bitirdik. Tadımız da kaçtı. İtem de 4'e düştü. Oy. Bir olacak gibi gözüktü. Sonra da patlattı bizi. Kasayı patlattı vallahi. Olacak gibi yaptı. Olmadı. Dostlar suramız şampiyon 5 oldu. Bizim kebap geldi. Kebapla birlikte kasıyoruz. Lider artıyla. Lider artı biliyorsunuz XP çok arttırıyor. O da güzel bir çar yapmış. İyi vuruyor. Biz de runik yapınca biz de iyi vuracağız. Şu an zaten biraz fazla güçlü olduk burası için iki kişi. Bir yerden sonra dağılabiliriz ama iyiyiz yani, tatlıyız abi. Arkadaşlar %70 ile dördüncü koyuşumu alıyorum şu an. %70 ile 4 ekleme sonucunda bir tane bile ekleyemedim. 4K yedi şu an hızlandırması. Bu sunucuda 6-7, neyse söveceğim, kapatıyorum kaydı. Dostlar itemin artısı biraz zulüm etti. Biraz artıya dinlenmek istiyorum şu an. Eğer 6-7'ye böyle bir 10 yarı falan gelirse motive olurum. Hadi bakalım biraz artı 7 ile uğraşalım. Buz var. Buzun gücü toplam değer de güzel olur bu arada bu iteme. Buz da güzel olur. Şimdi düşündüm. Kanama direnç SP. Hayvan ölümsüz. Ork büyü çözme. Yarı insan 2. Yarı insan geldi ama 2 geldi arkadaşlar. Biraz daha bakalım. Kurt nefesi zehre karşı koyma. Zodyak canavarı. Karanlık koruma kamuflaj. Bu arada çok kutsama niye var? İndirimden aldım şeyleri. Müzayedeye geldi. Oradan aldık. Biraz fazla aldım. Ork ve HP gelmiş. Şimşek çöl canavarı. Düşük rütbe parmak darbesi. Ölümsüz 10, şeytan 15. Yani şeytan 15. Hiç öyle bir item değilsin ki ya. Hiç öyle bir item değil bu. Şeytan 6. Şeytan 10. Hiç öyle bir item değilsin diye dedim ya. Arka arkaya 3 kere şeytan geliyor. İyi, bir daha gelmedi en azından. Zodyak kanama. MRHP. Bu arada STR'ye duracağım tabii ki. 2 metin 4 zehir. Dursam mı ya? Kaç tane attık? 20 tane. Güzel bir zehir miktarı 4. Neyse biraz daha deniyorum. Hayvan. Şeytan. Zehir 5 geldi.
Yani kanama ayakkabı da var. Buradan da 5 zehir atsak iyi olur mu acaba? Chat'e bir sorayım. Dostlar bozduk. En azından 40 STR geldi. Hasardır. İtemin STR'sini arttırmış olduk. Yani çok yüksek bir STR değil ama STR. Birazcık daha enerji alıp itemi basmaya çalışacağım kısmet olursa. İtemin artısı çok zorladı. 100 demirci yedi şu ana kadar. Arkadaşlar size de bir kayıt alalım dedik. 6-7'si. Şu an bu runiğimizi 14. kez 9 deniyoruz. Efendim. 14 oldu. Bakalım 14'te bir uğur var derler hep. 14 için öyle söylenir. Bakalım doğru muymuş? Değilmiş. 15. artı 9'u dener miyiz? 15. geliyor. 15. artı 9 denemesi geliyor. Çarşıda runik basılır mı? Basılmaz. 16. deneme geliyor mu? Bakalım. Gelmiyor. Bakalım biz uğraşalım biraz daha. Niye uğraşmayalım ki? Hep gidiyor. <laughs> Yank gidiyor. Gitsin. 16 kere denersin 9'a. Arkadaşlar müzayedeye antika geldi. 400 epe 11 tane aldım. Hadi bakalım. Yakut, elmas güzel, safir kötü. Yakut güzel, safir kötü. Yakut güzel, safir kötü. Yakut güzel. Ay yeşim çıktı bu sefer. Yeşim, yeşim. Yeşim iyi değil o kadar. Elmas güzel. Yeşim kötü. Yeşim. Valla genel toplamda Grene Onyx hiç çıkmadı. <laughs> Bence iyi. İyi çıktı diye düşünüyorum. Kar. Kar yazar. Şu anasını avradını sattığımın Runi'nin 17 kere 9'a geçmediğini biliyor musunuz mu? 17 oldu. Bakalım inşallah olacak. Arkadaşlar az önce anahtar aldık bir tane turlarda. Surayla çok uğraşıyorum ama Şaman'a da iyi kötü turlara giriyoruz. Az önce bir anahtar aldık. Şu an 2, 4, 6 turları var. Fakat kaykaya öncelik verdim. İnşallah 30 günlük kaykay almaya çalışacağız. Aslında eldivenimiz falan var. Yani kaykaysız da halledebiliriz ama ne olur ne olmaz kaykayı alalım. Aslında şey de var. Bu ayın sonuna kadar kaykay olacağı için 2 hafta daha kaykay da var aslında oyunda ama yine de dediğim gibi zarar gelmeyecek bir ürün. Hasar olarak katkı sağlayacak bir ürün. Kaykayla bayağıdır oyun oynamıyorum. Bayağıdır iyileştirme oynamıyorum. O yüzden bir çolpalık var diyebiliriz. Çolpalığım var. Şuralara tıklayalım. İnşallah bir sorun yaşamayız. Pahalı olacağı için bu bir de arkadaşlar kaykayın kutusu değil. O yüzden alabiliriz diye düşünüyorum. Valla direkt tıkladım ama 900 hep aldık, tamam. Abartmayalım. Daha fazla almamıza gerek yok. Alımını yaptık. Aynen. Suramıza alsa mıydık? Ah, surama da alabilirdim. Surama almaya çalışayım. Arkadaşlar adaşım 9 runik yansıttı. Ali dedi 15 dakikada hallettim.
Dedim adaşım biraz el atar mısın bize de. Sağ olsun çok şükür halletmiş. 3 kere de O9 denemiş. Toplam 39 denemede geçti Runik. Vatana millete hayırlı olsun. Kıymetli dostlar, müzayedede bir de kahin var, kerpeten var. Kerpeten o kadar pahalı olduğu için artık bu tarz fiyatlardan geliyor. Ve bitmiyor yani hızlı bir şekilde. 119 tane daha kerpeten var. Şimdi kerpeteni için şunu düşündüm ben. Bizim biliyorsunuz aldığımız üstümüzdeki şaman elmas Rasim Reis'in elması ve ödünç bir elmas. O yüzden en kötü en kötü senaryoda şimdi Rasim Reis bir gün şey derse, ya kardeşim getir elmasımı, benim çarım artık dizildi derse, hani bize 15 gün falan iyi bir süre verdi, daha 2-3 gün oldu ama iyi bir süre verdi bize. Eğer istediği zaman diyorum hani ona teslim ederiz elması. Ucuzlamasını biraz bekliyorum. Henüz sayısı çok azalmıyor. Çok pahalı arkadaşlar, inanılmaz pahalı. Şu an burası 10.000 hep 2000 lira ya gibi bir şey. 2000, 2500 lira falan şu an burası. Çok çok ciddi bir para gerçekten. Biraz bekleyeyim ucuzlasın. 11'den falan alırım gibi geliyor inşallah. Arkadaşlar bu fiyattan aldık. Bu fiyatın bir üstüne aldım yani. 50-60 hep zarar oldu. Bakalım kaça bitecek, çok merak ediyorum. Borçlu olduğumuz için riske edemedim. 2K hep bekledim de daha fazla beklemedim abi. 80'de dedim, kafada vardı alma planı. Aldım geçtim. Dostlar Runi'yi elimize giydik. Runi'mizi gösterelim. Bir şekil itibariyle de görelim Runi'mizi. Runi'ye geçince biraz kitapsal geliştirme yapıyorum. Yani onu da söyleyeyim. Ali'cim ne yapıyorsun? Kitapsal geliştirme yapıyorum. Birazcık da tamlık skillini de aldım. Onu da geliştireceğim. Çünkü Runic'te biliyorsunuz güzel skill vururuz. Skill'lerimiz şu an M9, M8 yetmedi ama onları takviyeleyeceğiz. Tamlık skill'lerini de ilerleteceğiz. Birazcık böyle bu yan işlere giriştim çıtırından. Biraz ay ışığı da aldım. Ay ışığından da hem kritik delicidir, yaşamdır lazım olacaktır. Hem de şey yapacağım efendim. Zenleriyle de büyülü zırhı P yapmaya çalışacağım. Sonra gideceğiz bakalım çarımız dayanabilecek mi? Dostlar bakalım Runic'le hasarımız kaç olmuş? Şöyle bir şuralara full basıyorduk zaten. Şöyle bir her şeyi basalım. Runic'le hasarımız kaç olmuş? Efektleri bir açayım. Şimdi tabii ki bu silah beceri hasarımız arttı kesinlikle. O bir gerçek. Onu bir söyleyelim. Bir yanlış bir şey var mı? Pet Porky'yi çağır. Toplayan pet de vuruyorduk. 20 vuruyorduk. Evet. Evet. 22.500. Artış var abi. En azından bir artış var. Ama şu STR'nin Şebnem'in mi artışı? Yok, onu da basıyorduk ya. 22 görmüyorduk arkadaşlar. Şu skill'i açtım ekstra. Yani artık bu skill'imiz var. Tamlık bonusu. Biliyorsunuz. Onu arada atacağız, sallayacağız. Diğer skill'leri de biraz geliştirdik. Bunlar kaç vuruyor? 21. Parmak kaç vuruyor reis? Parmağı göremedik. Misteydi. Dur bir daha bakalım.
Çarama bir kemikleşmiş ha. Parmağa bir daha bakayım. Yine göremedik. Dönmeye bakayım. Dönmeyi de göremedik. Artmış. Hasar artmış. Böyle bir tatlılık var. Oyun biraz client ama sıkıntı. Hadi bakalım. Buraya çare bırakıyoruz. Çok da artmamış bu arada. Arkadaşlar Zodiac'la Runi'yi değiştiriyoruz şu an. Bizim ortakta da yani beraber kastığımızda da şey var. Zodiac var. Bakalım Zodiac'la kaç vuracağız? 22-23 falan görüyorduk. Bu daha az vuruyor. Evet. Net bir şekilde bu daha az vurdu bizde. Herkes çok Zodiac çok övmüştü de. Bu daha az vurdu. Ha, pet yok. Ha, evet daha çok vurdu. Özür diliyoruz. Pet biraz etkiler. <laughs> Pet direkt. Ama işte arkadaşlar 9 Zodiac basmak çok pahalı. Bunun bir de itemi biraz dandikmiş. Yani dandik bir 9 Zodiac basmış. Hem kılıç hem de 42 ort çok az. Ama buz 15 var. Bak 6-7'si çok iyi bunun da. Bizim üstümüzde kaç buz var şu an? O kadar bir çok da buz yok la aslında. Buz 15 çöp bir 6-7. Çok mu? Bilemiyorum. Yani dandik bir Zodiac. Güzel bir 9 Zodiac bastığımız senaryoda bayağı bir vururduk diye düşünüyorum ama bunu işte masrafı denedik. 2-3 kere 9 denedik abi. Ne yapalım? Böyle oldu. Vermeyeyim de ben bununla kasayım. Zaten tanıdık.
Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Buraya kadar geldiysen bir beğeni, bir abonelik yazar. Kendine dikkat et. Sağlıcakla kal.